Kişi varlığın ve kendisinin hakikatini, orijinini sorgulamaya başladığı ilk aşamada ben, ego, ene merkezli bir düşünce sistemine sahiptir. Nefse emmare yani emreden bilinç diye tanımlanan bu kişilik kendini yalnızca beden yapı olarak kabul ederek bildiği her şeyin bu bene ait olmasını ister. Ben en iyisini yiyeyim, içeyim, her şey benim olsun. Maneviyat mı var? Benim olsun. Mertebe mi var? En yükseği benim olsun. Allah mı var? Ben ona en yakın olayım. Türünden Benliğine yönelik sahip olma istekleri hep düşüncesindedir. Bu sorgulama ve düşünce içindeyken kişi öğrendikleri ve yaptığı çalışmalar sonucu oluşan gelişmeyle yavaş yavaş fark etmeye başlar ki ben dediği varlık gerçekte yalnızca o diye düşündüğü varlığın tasarrufundadır. Tüm varlığını ona borçludur. Her an varlığında o hükmünü sürmektedir. Ve dahi tüm varlıkta her an hükmü yerine gelen O'dur. İşte bu anlayışa gelince kendini hala ondan ayrı olarak var sanmaktan dolayı eleştirmeye yani kendi kendine levn etmeye başlar. Niçin varlıkta mutlak hüküm süren olarak onu bildiğim halde hala karşımdakilerin yaptığını ondan olarak göremeyip ondan perdeleniyorum fikri kendisindeki şirk anlayışı Şirk hafi olarak açığa çıkar. Bu ve benzeri çeşitli ikilik bakış açılarına sık sık düştüğü için de hep kendine Lağı eder. Yani kendini eleştirip üzülür. Bir an gerçeği düşünür görür. Sonra olaylar içinde varlığın ve karşısındakinin hakikatından perdelenmiş, ...gaflete düşmüş olarak uzunca bir süre bu süreçte yol alır. Levvame bilinç anlayışının... ...bu gerçek yüzünden söz etmeyen birçokları... ...meseleyi çeşitli dinsel tekliflere itaatsizlik dola, dolayısıyla... ...edilen levme bağlayarak çevresindekileri anlatmıştır. Bu da onları kendilerince bir gerekçeyle oyalamaktan başka bir şey değildir. Bu süreç seyri enfüsi ve seyri afakiyi de içine alan bir süreçtir. Kimi yollarda önce birincisi, kimi yollarda da önce ikincisi yaşatılır kişiye.